Üç tane plastik. Babam İran'dan şofördü, oradan getirmişti bu bakırları. Bize hediye vermişti.
Biz Giresun'da bunu yaptırdık. Bunu bu yapan ustaya
Anlamadım, bu niye, ne, ne olmuş?
bunun burasını bu şekilde dövmesi lazım.
Ben bilmem, anlamam dövmeyi.
Şimdi niye biliyor musunuz?
Niye?
Bakın şu yemek yanlıkları yok mu bak?
Evet, evet.
Böyle olduğu için oluyor. Böyle düz oluyor.
Ben anlamam.
Şuraya gidiyoruz.
Ha, o belki işte.
Neyse.
Suyun şeyi.
O, o, ya onlar biliyorsun. Koca karı laflar, onları geçin abi.
Bu tuz ruhu.
Tuz ruhu.
Hı hı. Nişadır kalayın erimesini sağlıyor. Abiye geliyorum hem de öğreniyorum işte tam bilmediğim şeyler vardı.
He.
Bu sokak nasıl söyleyeyim ben sana? Yani yetmiş dokuzun sonunda seksenin başında yıkıldı. Burada aşağı yukarı karşılıklı yirmi dört tane dükkanlar vardı. Yani bu dükkanlar nasıl bir dükkanlar? Buranın bakırcısı vardı, kalaycısı vardı, bu e, ayakkabıcı yok mu? Semer şey, yani derici. Yani el sanatlarıyla ilgili ne istiyorsanız burada hepsi vardı. Yıkıldıktan sonra ne oldu? Herkes burada e, geçti gitti. Şimdi kalaycı şöyle var. Ben vardım burada, ben rahatsız oldum. Ben de çalışmıyorum da. Bir başka arkadaş çalışıyor burada. Ee, şurada bir arkadaş vardı, kalaycı İshak Usta. Hemen benim şurada yanında bitişimde. O da dükkanını yıktılar. O da burayı bıraktı. Köylerde yapıyor. Bir de aşağıda aşağıda göreceksiniz kalaycı Bahtiyar Usta var mesela. O da onun da dükkanı var. Onun dükkanını da yıktılar. Orada, orada yani yer verdiler. O da orada geliyor, alıyor, işte biriktiriyor, götürüyor köyde kentte yapıp Giresun'a hizmet ediyoruz abi. Başka yani yapacak bir şey yok. İşte amcamın yanında ben çalıştım uzun süre şu, bu, şu dükkanda şu an gördüğümüz yerde. Ya amcam da menfaat etti yani. İşte ondan sonra yanımızda bir usta vardı. O da başka yere gitti çalışmaya diyelim, İstanbul gibi bir yere. O da emekli oldu gitti. Daha işte gelmiyor. Şimdi bu sırada bu, buralarda ben yani çalışmaya başladım amcamdan sonra diyeyim. Bak kalay, kalay bakır kullanılan derken Türkiye'yi gezin, Doğu hep bakırdır. Sanayisi bakırdır. İhraç eder. Avrupalara gider bile bu bakırlar. Anlatabildim mi? Mesela lüks otellere gidin. Mesela lüks otellere gidin. Hep mutfaklarına girin bakın, özellikle hep bakırdır. Aslında bakıra rağbet var da Giresun için konuşuyorum. Giresun için bakıra rağbet yok. Niye? Sanayisi yıkıldı Giresun'un. Ulan
Peki bakırın yerini ne aldı?
Avrupa alüminyonu buldu. Alüminyum biliyorsunuz. Alüminyonu bulduktan sonra baktılar alüminyonda kanser var. Bunu ne yaptılar? Bize bulaştırdılar. Alüminyonu Türkiye tanıdı. Ondan sonra bakır bitti. Bakır sanayisi bitti. Çoğu zaman bu engelledi. Ondan sonra Türkiye'de bunun farkına vardıktan sonra ne oldu? Tekrar bakıra bir dönüş oldu. Bir, yani bir dönüş oldu. Ondan sonra ne oldu? Çelikler çıktı. Çelikler çıktı. Çelik çıkınca mesela ee, ne oldu? O zaman bakır bitti. Karşıda bir burası kaldı. Ben de şimdi emekli oldum. Yapamıyorum. Yetişen bir eleman yok. Ben bunu halk eğitimde de şey yaptık. Kurs yaptık. Öğrenci toplayamadık diyeyim sana daha doğrusu.